Evet, merhaba arkadaşlar. Bu dersimizde uyduların hareketini işleyeceğiz. Genel çekim yasasını işlemiştik geçen dersimizde. Bu dersimizde de bir gezegenin etrafında dönen yapay veya doğal uyduların hareketinden bahsetmiş olacağız. Şimdi uydular mesela yapay ve doğal uydular olarak ikiye ayrılıyor. Örneğin mesela dünyanın uydusu biliyorsunuz Ay. E, mesela Titan, Ganymede gibi diğer gezegenlerin de bizim Ay olan uydumuz gibi uyduları var. Veya dünya çevresinde, başka gezegenler çevresinde insan yapımı olarak gönderilmiş ve belki hala görevde olan, belki eskiden görevini bitirmiş ve uzayın derinliklerine savrulmuş olan televizyon uydusu, GPS uydusu gibi çeşitli amaçlarla gönderilen uydular var. Bunlar aslında bulundukları gezegenler etrafında elips ya da çember yörünge çizerek dönme hareketi yapıyorlar arkadaşlar. Yani bunlar uyduların hareketi bildiğiniz gibi çembersel hareket. Uydular çembersel hareket yapıyor diyebiliriz. Bunun yanında uyduların çembersel hareket yaparken ta ilk dersten beri ne demiştik? Çembersel hareket bir merkezcil kuvvet gerektirir. Bu merkezcil kuvvet uydular için çembersel hareketi yapmasına sebep olan merkezcil kuvvet kütle çekim kuvvetidir arkadaşlar. Evet, uyduların merkezcil kuvveti kütle çekim kuvvetidir. İşte bu ifade aslında uyduların hareketi için en kritik ifadedir. Demek ki kütle çekim kuvveti kimle kim arasında? Burada gördüğünüz uydu ile gezegen arasında oluşan kütle çekim kuvveti ki gezegeni durgun kabul edeceğiz. Uyduyu gezegen etrafında çember bir yörünge çiziyor kabul edeceğiz. Ve gezegenin uyduya uyguladığı kütle çekim kuvveti bu uydu için bir e, merkezcil kuvvet olacak. Ve gezegenin uyguladığı kütle çekim kuvveti biliyorsunuz çekim ivmesi, evrensel çekim sabiti çarpı gezegenin kütlesi çarpı uydunun kütlesi bölü uyduyla gezegenin merkezinin arasındaki uzaklığın karesi. Bu kütle çekim kuvveti. İşte bunu kime eşitliyoruz? Merkezcil kuvvete. Kimin merkezcil kuvvetine? Uydunun tabii, çembersel hareketi yapan uydu. O yüzden uydunun kütlesi çarpı hızının karesi bölü gezegenin merkezine olan uzaklık ifadesini yazdığımızda şurada uydunun kütlesinin gittiğini görüyoruz. Buradan arkadaşlar V'yi çekersek bulduğumuz değer büyük G, M gezegen, şuradaki R'lerden birini sadeleştirince bölü R, bir de karekök. Burada arkadaşlar bir uydunun hızını veren ifadeyi bulmuş olduk. Gördüğünüz gibi gezegenin kütlesinin artması uydunun dönme hızını arttırıyor. Gezegenin etrafındaki yörünge yarıçapının artması ise çizgisel hızın daha düşük olmasına neden oluyor arkadaşlar. Şimdi yani şu ifadeyi gördüğünüz gibi elde ettik. O zaman şöyle yazalım. Yörünge yarıçapının artması çizgisel hızın daha düşük olduğu anlamına gelir. Benzer şekilde gezegenin kütlesinin artması çizgisel hızın artmasına sebep olur. Fakat uydunun kütlesinin artması ya da azalması gezegenin hızını, pardon uydunun hızını etkilemez değerli arkadaşlar. Şimdi tabii bir de hızından bahsettik, bir de periyodundan bahsedelim. Şimdi şurası gezegenimiz olsun. Merkezinden belli bir uzaklıkta bir uydumuz olsun şöyle. Sonuçta bu çembersel hareket yapıyor. Bir de çizgisel hıza sahip. Bu çizgisel hızın sahip olduğu çizgisel hızla aslında bir çember yörünge çiziyor. Burada çizdiğimiz çemberin yarıçapını, çemberin çevresini görüyorsunuz. Bu bir turda aldığı yol. Tabii dönüş hızımıza bunu bölünce bir turu dönme süresini buluyoruz. Burada bir karmaşık ifade verilmiş ama bizi ilgilendiren kısmını ifade edelim size. Bunu daha sonra da tekrar edeceğiz. Demek ki gezegenin, uydunun yörünge yarıçapının artması ne yapar? Çizgisel hızımızı azaltır. Şimdi yörünge yarıçapının artması hem yolu büyütüyor hem de dönüş hızını küçülttüğü için periyodumuzun, yani bir tur atma süremizin daha büyük olmasına neden olur. Yani yörünge yarıçapının artması çizgisel hızını düşürür, periyodumuzu arttırır. Peki gezegenin kütlesinin artması yine çizgisel hızımızı arttırır. Çizgisel hızımızı arttırdığı için periyodumuzu azaltır arkadaşlar. Bu karşılaştırmaları yapmamız şimdilik yeterli. Burada da yine bir tabloyla birlikte bunu vermişiz. Toparlayacak olursak eğer, biz uydunun kütlesini arttırırsak, tek başına diğer değişkenleri sabit kabul edersek kütle çekim kuvveti artacaktır. Sürati etkilemez dedik, periyodu da etkilemez dedik, değil mi? Gezegeni kütlesini arttırdığımızda kütle çekimi artar. Sürati arttırdığını söyledik. Periyodu ise azalttığını söyledik. Çünkü daha hızlı döneceğiz. Yörünge yarıçapını arttırırsak bu sefer kütle çekim azalır. Değil mi? Uzaklık arttığı için. Sürat azalır. Yakında daha hızlı dönüyor.
Sürat azaldığı için bir tur atma süresi de artar arkadaşlar. Bu söylediklerimiz uydunun çizgisel hızı ve periyodu ile ilgili. Şimdi bir de uydunun mekanik enerjisinden bahsedelim. Sonuçta uydunun mekanik enerjisi potansiyel enerjisi ve kinetik enerjisidir. Ve bir dönüş sırasında aynı yörünge etrafında mekanik enerjimiz değişmiyor. Tek bir yörüngede kalıyorsak potansiyel ve kinetik enerjimiz toplamları sabit kalacak arkadaşlar. Şimdi kinetik enerjiden başlayalım. Kinetik enerjimiz formülü malum 1 bölü 2 mv kare. Buradaki dönüş hareketini yapan uydunun kütlesi. M yerine uydunun kütlesini alıyoruz. 1 bölü 2 mv kare. Şimdi de bir önceki slaytın önceki kısımlarında M'in, pardon V karenin büyük G şurasının V kare olduğunu söylemiştik değil mi? Bu iki kinetik enerjiden, MU da kinetik enerjiden geliyor. Ve şöyle bir formül elde ediyoruz. Arkadaşlar bu formülü ezberlemenize gerek yok. Fakat şunu bilmenizi istiyoruz. Zaten demin söylemiştik gezegenin kütlesinin hızını etkilediğini, yörünge yarıçapının hızını etkilediğini söylemiştik. Uydunun kütlesi hızı değiştirmese bile uydunun kütlesinin artması kinetik enerjiyi arttırıyor. Çünkü kinetik enerji formülünde var. Yani hızla kütle bağlı değil ama kinetik enerji kütleye bağlı sonuçta. Kütlenin artması kinetik enerjiyi arttırıyor arkadaşlar. Burada potansiyel enerjiyi verdik. Yani MGH'tan yorum yapabiliriz. Çok formül bilmenize gerek yok. Formüllerle pek sorularla karşılaşmayacaksınız. Yorumunu bilmeniz yeterli. Potansiyel enerji eksi bir değere sahiptir. Şimdi konumuz o değil. O yüzden fazla detayına girmeyeyim. Artar azalır şeklinde yorumlayalım. Şimdi arkadaşlar potansiyel enerji şöyle aynı MGH şeklinde yorumlarsak. Şimdi bir defa gezegenin çekim ivmesinin artması, yani G'nin artması, G'yi arttıran şeyler nelerdir bunlar? Gezegenin kütlesi değil mi? Gezegenin kütlesinin artması, şöyle yazayım, M gezegenin artması, çekim ivmesini arttıracağı için potansiyel enerjiyi arttırır. Uydunun gezegene olan uzaklığının artması yine MGH olarak düşünürseniz H'ı arttırır, potansiyel enerjiyi arttırır. Bunları söyleyebiliriz arkadaşlar. Bir de uydunun kütlesinin artması da MGH'taki M aslında uydunun kütlesi. Bunun artması da yine potansiyel enerjiyi arttıracaktır arkadaşlar. Böyle söyleyebiliriz. Şimdi potansiyel ve kinetik enerjinin toplamı biliyorsunuz mekanik enerjiyi veya toplam enerjiyi veriyor. Burada yine toplam enerjinin eksi bir değere sahip olduğunu ve yine potansiyel enerjinin daha baskın olduğunu görebiliriz. Şimdi bir gezegende kütle çekim potansiyel enerji, toplam mekanik enerjiyi neler etkiler? Bundan biraz bahsedelim. Şimdi bakın gezegenin kütlesinin artması Hem şeyi arttırır, hızı arttırır, yani kinetik enerjiyi arttırır, hem de potansiyel enerjiyi arttıracağı için toplam enerjiyi ya da mekanik enerjiyi arttırır, değil mi? Uydunun kütlesinin artması da yine hem kinetik enerjiyi arttırır hem potansiyel enerjiyi arttırır. Dolayısıyla toplam enerjiyi de arttırır. Fakat burada biraz karıştırabileceğiniz R'nin artmasıdır. R'nin artmasını şöyle yorumlayalım. Mesela bir gezegen şuraya çizeyim. Uydumuz şunun etrafında şöyle bir çember yörünge çiziyordu. Bu çember yörüngede bir hızı vardı. Yani kinetik enerjisi ve potansiyel enerjisi vardı. Bu kendi kendine artmıyor arkadaşlar. Daha büyük bir çember yörünge çiziyor. Yani biz uyduyu gezegenden daha çok uzaklaştırıyoruz. Bu kendi kendine olacak bir olay değildir. Çünkü bir çekim var arada. Bunu uzaklaştırmak için dışarıdan enerji harcamamız lazım. Yani R'yi arttırmak kinetik enerjiyi azaltır. Yani daha yavaş döner. Potansiyel enerjiyi arttırır ama potansiyel enerji daha baskın olduğu için, hem de bu örnekten aklınıza gelsin. Uydunun dünyaya daha uzak bir yörüngede dönmesi için bizim bir enerji harcamamız lazım. Dolayısıyla toplam enerjimizi arttıracaktır arkadaşlar. Bunu da böyle ifade edelim. Yine burada gördüğünüz gibi uydunun kütlesinin artması kinetik enerjiyi, affedersiniz. Uydunun kütlesinin artması kinetik enerjiyi arttırır, potansiyeli arttırır. Dolayısıyla toplam enerjiyi arttırır. Gezegende yine kütlesinin artması kinetik potansiyel ve toplam enerjiyi arttırır. Yörünge yarıçapının artması kinetik enerjiyi azaltır, potansiyeli ve toplam enerjiyi arttırır arkadaşlar. Şimdi farklı iki kavrama geçeceğiz ama tekrar ediyorum, burada kavramların formülünden çok böyle mantık olarak artar azalır ifadelerini aklımızda tutmamız yeterlidir. Şimdi burada bağlanma ve kurtulma enerjisi diye iki kavram var. Roketlerin kurtulma enerjisi. Şimdi bir roketi düşünelim. Burası bir gezegenin yüzeyi olsun. Burada da bir roket olsun. Bu roketin yukarıya fırlatılması için biliyorsunuz gibi bir enerji vermemiz gerekiyor. Buna öyle bir enerji veriyoruz ki bunu dünyanın çekim alanından kurtarıyoruz. Enerjisini sıfır yapıyoruz. Dolayısıyla ona o andaki enerjisi kadar enerji vermemiz lazım. Buna işte roketi yeryüzünden kurtarmak için, yeryüzünün çekim alanından kurtarmak için vermemiz gereken enerjiye kurtulma enerjisi denir. Tabi bunu yerden fırlatacağız. Bir ilk hızımız olacak. İşte buna da kaçış hızı veya kurtulma hızı adı verilir arkadaşlar. Demek ki gezegeni yeryüzünden kurtarmamız için vermemiz gereken enerjiye kurtulma enerjisi, bu enerji için vermemiz gereken hıza da kurtulma hızı diyoruz. Peki nelere bağlıdır bu kurtulma hızı ve kurtulma enerjisi? Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi uydunun kütlesi, aynı şöyle düşünün, bir taşı yerden yukarıya atacağız. Yani 100 metre yukarı atmamız lazım. Şurası 100 metre olsun. Şimdi bu taşa ne kadar enerji vermemiz lazım?
Şöyle düşünün arkadaşlar. Taşın kütlesinin büyük olması bu taşa vereceğimiz enerjiyi arttırır, değil mi? Yani roketin kütlesi artarsa kurtulma enerjisi artar arkadaşlar. Gezegenin çekim etkisi, yani gezegenin kütlesi artarsa yine kurtulma enerjisi artacaktır, değil mi? Daha çok enerji vermemiz gerekecektir. Ama gezegenin yarıçapının artması gezegenin merkezinden daha uzak olduğumuz anlamında gelir. Yani çekimin daha az olduğu anlamına gelir. Gezegenin yarıçapının artması kurtulma enerjisinin daha düşük olduğunu bize ifade eder. Şimdi burada arkadaşlar roketin kütlesi bildiğiniz gibi kurtulma enerjisini arttırıyor ama şöyle düşünün, bizim verdiğimiz enerji, kurtulma enerjisi eninde sonunda bir kinetik enerji. Yani 1 bölü 2 m roket çarpı v roketin karesi. Yani arkadaşlar roketin kütlesi burada kurtulma enerjisini etkiliyor ama kurtulma hızını etkilemiyor arkadaşlar. Dolayısıyla kurtulma hızı ve kurtulma hızı kütleye, yani roketin kütlesine bağlı değil. Bağlı değil arkadaşlar. Şimdi kurtulma enerjisinden bahsettik ve kurtulma hızından bahsettik. Bir de uyduların bağlanma enerjisi var. Bağlanma enerjisi de benzer. Bağlanma enerjisi uydular için geçerli bir şey. Bir uydumuz olacak. Bu uydumuzun gezegenin etrafında döndüğünü düşünelim. Buna enerji vererek bunu gezegenin çekim alanından kurtararak sonsuza götürüyoruz. Yine arkadaşlar e, uydumuzun kütlesinin büyük olması, gezegenin kütlesinin büyük olması, bu ikisi çekim kuvvetini arttırır. Dolayısıyla bağlanma enerjisi, yani ona vermemiz gereken enerjiyi arttırır. Uydunun gezegene daha uzakta dolanması, yani dolanma yarıçapının büyük olması, yörünge yarıçapının büyük olması ne yapar? Bu vermemiz gereken enerjiyi azaltır. Burada da yine özetleme yapmışız. Uydunun kütlesinin artması bağlanma enerjisini, kurtulma enerjisini arttırır ama hızını değiştirmez. Hızlar genelde kütleye bağlı değildir. Gezegenin kütlesi artması bağlanma enerjisini ve kurtulma enerjisini arttırır. Hızını da arttırır. Daha onu kurtarmak için daha büyük hız vermemiz lazım. Yörünge yarıçapının artması da veyahut gezegenin yarıçapının artması da merkeze uzaklığı arttırdığı için onu kurtarmanın daha kolay olacağını ve daha az enerji vermemiz gerekeceğini bize ifade eder arkadaşlar. Şimdi sorularımız: dünya yüzeyinde bulunan M kütleli bir roketin çekim alanından kurtulması için E kadar enerji verip V büyüklüğünde bir hızla fırlatılması gerekiyor. Şimdi geri gelelim.
Şimdi bir roketimiz var. Bu roketimiz dünya yüzeyinde bulunuyor. Bir V0 hızıyla buna E kinetik enerjisini verip bunu dünya yüzeyinden kurtaracağız. Şimdi roketin kütlesini azaltmak vermemiz gereken enerjiyi azaltır ama dedik ki hızı etkilemez. Roketi kutuplara daha yakın bir noktadan fırlatmak. Şimdi dünyanın geoid olduğunu biliyoruz. Kutup ve ekvatora baktığımız zaman kutuptaki yarıçap, ekvatordaki yarıçap, ekvator yarıçapı kutup yarıçapından daha büyüktür. Yani kutuplarda çekim ivmesi artar. Yani roketi kutuplara daha yakın hale getirmek R'yi azaltır. Dolayısıyla dünyanın merkezine daha yakın olduğu için daha çok enerji vermemiz gerekir. Dolayısıyla daha büyük hız vermemiz gerekir arkadaşlar. Burada ikisini de yorumlamış olduk. Başka bir sorumuz, farklı kütleli iki uydu dünya etrafında aynı yörüngede düzgün çembersel hareket yapıyor. Şimdi böyle çizelim. Aynı yörüngedeyiz. Farklı kütleli A kütle şey olsun, bu da B uydusu olsun. Kütleleri farklı. Şimdi aynı yörüngede dolandığımız için çizgisel hızımız aynıdır, değil mi? Çizgisel hızımız ne, nasıl buluyorduk? M V kare bölü R'yi G büyük M küçük m bölü R kareye bölüyorduk. Buradan M'ler gidiyordu. Kütle, yani uydunun kütlesinin bir önemi yoktu. Şu R'lere bakıyorduk. R aynı, gezegen aynı. Eşit değil mi? Eşit. Burada hangisi ikisi için de eşit büyüklüğe sahiptir. Potansiyel enerji neydi? Potansiyel enerji uydunun kütlesiyle doğru orantıydı. Dolayısıyla kütleleri farklı olduğu için potansiyel enerjileri farklı. Frekans periyotla ilgiliydi arkadaşlar. Periyot da ikisi için de eşit olacaktır. Çünkü aynı yarıçaptalar, aynı hızla dönüyorlar, aynı yarıçapı dönüyorlar. Periyot ve frekansları eşit olacaktır. Evet, burada K ve L bir gezegen var. Gezegenin etrafında halka var. K ve L'yi görüyorsunuz. Bu halka üzerinde hareket eden noktasal cisimler, çizgisel hız ve periyotlarını karşılaştıralım. Yarıçaplarına baktığımızda K'nın yarıçapı L'den daha büyüktür. Demiştik ki yarıçap büyükse daha uzaktan dolanan çizgisel hız olarak daha yavaş dolanır. K'nın hızı L'den küçüktür. K'nın hem yolu uzun hem de hızı küçük olduğu için periyoduna baktığım zaman K'nın dolanma süresi L'den daha büyüktür diyebiliriz. Evet.
Şimdi yer küreyle aynı yönde dönen, diyelim ki dünya şöyle dönüyor. Türkiye'de sabit bulunan bir kişiye göre doğuya doğru hareket etmektedir. Yani dünya doğudan batıya doğru dönüyor. Uydu doğuya doğru hareket ediyorsa uydu geride kalıyor demektir. Geride kalıyor. Yani geride kalıyorsa uydunun hızının artması gerekir arkadaşlar. Artması gerekir. Normalde televizyon uyduları aynı yeri göstermesi lazım ve dolayısıyla dünya ile aynı yarıçapta dönmesi, aynı hız, açısal hızda dönmesi lazım. Dolayısıyla yavaş kaldığına göre uydunun kütlesinin artması gerekir. Buna göre bu aksaklığın giderilmesi için, yani uydunun hızının arttırılması için ne gerekli arkadaşlar? Uydunun dolanma yarıçapının azaltılması. Kütlesiyle bir ilgili bir durum yok. Yarıçap azalırsa yörünge yarıçapını azalt. Dolayısıyla periyodunu da azaltmış olacağız arkadaşlar. Evet, kütlesi M olan bir gezegen etrafında R yarıçaplı yörüngede dönmekte olan bir uydunun çizgisel hızı ve periyodu T'dir. Buna göre aynı uydu kütlesi 2M olan başka bir gezegen etrafında 2R yarıçaplı, pardon, soru değişti. 2R yarıçaplı yörüngede dönse V ve T nasıl değişir? Şimdi bakalım, yani nasıl değişir derken oransal olarak, yani sayı değeri istiyor bizden. Şimdi şöyle yapalım. Sonuç olarak kütle çekim kuvveti büyük M, yani büyük gezegen bu uydu. M gezegen M uydu bölü R kare, yani yarıçapın, dolanma yarıçapının karesi. Şöyle yazalım. R kare eşittir. Bir de büyük G var burada. M uydu V kare bölü R. Şimdi uydunun kütlesi sadeleşti. R'lerden biri gitti. V kare eşittir. Büyük G M gezegen bölü R dedik. Şöyle küçük R dedik. Şimdi burada değişikliğe bakalım. Aynı zamanda şunu da yazabiliriz. T eşittir 2 pi R bölü V'dir diyebiliriz. Şimdi kalemi değiştireyim. Değişikliklere bakalım. Buna göre aynı uydu kütlesi 2M olan başka bir gezegen etrafında 2R yarıçapta dönse. Yani hem bunu 2mg yapalım diyor, hem de R'yi 2R yapalım. Aslında çizgisel hızın değişmiyor. O zaman çizgisel hızımız sabittir. Fakat R'yi 2R yaparsan, burayı da sabit kabul edersen periyodun ne olur? 2T olur arkadaşlar. Yani çizgisel hızımız aynı kalır. Periyodumuz 2T olur.
Dünya etrafında 2M ve M kütleli XY uyduları, şöyle pardon, XY uyduları R ve 2R yarıçaplı çembersel yörüngelerde şekilde görülmektedir. X uydusuna ait çizgisel hız, periyot ve yani hangileri daha büyüktür diyor. Çizgisel hız, periyot, merkezcil kuvvet. Şimdi çizgisel hız biliyorsunuz yarıçapla alakalı. Çizgisel hıza baktığımızda x'in çizgisel hızı y'den daha büyüktür. Periyot ise uzakta olanın daha büyüktür. Çünkü yolu daha uzundur hem de hızı daha yavaştır. O dolayısıyla periyoda baktığımız zaman y x'ten daha büyüktür. Peki kütle çekim merkezcil kuvvet nedir? Kütle çekim kuvveti değil mi? Şimdi bunun kütlesi 2m, bunun kütlesi m. Aynı gezegen etrafında kütle çekim kuvveti büyük G, M gezegen, M bölü R kare. Şimdi bu aynı, bu aynı. Yani kütle bölü dolanma yarıçapının karesine bakacağız. 2 bölü 1'in karesi. Bu da 1 bölü 2'nin karesi. Dolayısıyla burada yakında olan X'in kütle çekim kuvveti Y'den daha büyüktür. Arkadaşlar, bu videoda da uyduların hareketini, enerjilerini inceledik. Bir dahaki dersimizde Kepler yasalarını inceleyip çembersel hareket ünitesini, bu uzun üniteyi bitirmiş olacağız. İyi çalışmalar diliyorum.